Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle buradayım. Hamburger ekmeği yapıyoruz. Hemen tarifimize başlayalım. Karıştırma kabının içerisine 1 litre kadar suyumu aldım. Yarım litre kadar da sütümü alıyorum. Yarım çay bardağından bir tık fazla sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve yarım paket kadar da yaş mayamı ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Ve artık yavaş yavaş unumu vermeye başlıyorum. Bu arada ben su ve sütü soğuk kullandım. Mayalanma sürecini bir tık uzun tuttum. Sizler de böyle yaparsanız çok iyi olacak. Toplamda 2 kilogram unum var. Sizler dilerseniz bunu daha fazla da yapabilirsiniz aynı ölçülerden. Ya da kullandığım malzemelere göre yarıya da düşürebilirsiniz. 2 tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettikten sonra yoğurmaya başlıyorum. Bu arada yumuşak, ele yapışan bayağı bir cıvık bir hamurumuz olacak arkadaşlar. Söylemeden geçemeyeceğim. Öncelikle spatulamla bir güzel karıştırdıktan sonra artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Belirttiğim gibi biraz cıvık bir hamur elde edeceğiz. Ele yapışan. Hamurun yoğunluğunu fark edebiliyorsunuz. Bu şekilde olacaktır. Eğer ki çok çok yoğuramam diyorsanız böyle bu şekilde bir tık daha ununuzu verip elinize ayırabilirsiniz. Ama böyle cıvık olması gerekiyor. Şimdi bir miktar daha ben un kullanıyorum. Ondan sonra artık hamurumu toparlayıp çok fazla aman aman yoğurmaya da gerek yok zaten. Şöyle bir toparladıktan sonra 5-6 dakika yeterli olacaktır. Hamurumu yoğurma işlemi bitti arkadaşlar. Şöyle cıvıklığını, yumuşaklığını fark edebiliyorsunuzdur. Dediğim gibi eğer ki elinizi ayıramazsanız bir miktar elinizi ayırmak için ya sıvı yağ ya un veya su kullanabilirsiniz. Ve ben kapağını kapatıyorum. En az 2 saat kadar dinlendiriyorum. 2 saatin sonunda şöyle tekrardan belirtiyorum. Çok cıvık bir hamur elde ediyoruz. Böyle olması gerekiyor. Yumuşak hamburger ekmekleri istiyorsak bu şekilde olması gerekiyor. Dediğim gibi tekrardan 1-2 saatin sonunda çıkarıp tekrardan elimle yoğurdum iyice. Ve sonradan tekrar üzerini kapatıp 1 saat kadar daha dinlendiriyorum.
Bu arada tekrar söylemek istiyorum. Bu esnada eğer elinizi ayıramazsanız bir miktar un kullanabilirsiniz ayırmak için. İkinci kez hamurumu yoğurduktan sonra kapağını kapatıp 1 saat kadar daha dinlendirmek için, mayalanması için bırakıyorum. Ve 2 saatin sonunda tamamen mayalanıp kendine gelen hamurumuzu şöyle masamın başına geçtim. Bolca bir un serpiyorum. Hamurumuz cıvık olduğu için sizler de yaparsanız dediğim gibi bol bir un kullanırsanız rahat edersiniz. Ayırmanız ve toparlamanız rahat olacaktır. Şöyle tüm hamurlarımı un serptiğim masamın üzerine alıp artık bezeler haline getireceğim. Bu arada ben tam 2 kilogram kadar un kullandım. Ve 30 adet kadar da hamburger ekmeği yapıyorum. Benim de frizim olduğu için oraya koyuyorum. Mutlaka yapın elinizin altında bulunması için. İlla hamburger yapacağız diye bir şey yoktur. Böyle minik ekmekler olarak düşünün. Yiyebilirsiniz afiyetle. Böyle minik minik bezeler haline getiriyorum. Şöyle görüyorsunuz, tekrardan belirtmek istiyorum. Cıvık bir hamur olduğu için çok çok elinizle uğraşmayın. Hemen şöyle bezenizin büyüklüğünü belirttikten sonra hemen böyle kesip bir toparlayın. Çünkü ne kadar uğraşırsanız elinize yapışacaktır. Bol bir miktarda unla toparlarsanız da çok iyi olacaktır. Şöyle görüyorsunuz, elime hemen yapışıyor. Çünkü cıvık bir hamur. Böyle bu şekilde tüm hamurlarımı beze haline getiriyorum. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz eğer videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Küçük de olsa yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim.
Hamurumu tam 30 eşit parçaya bölüp beze haline getirdikten sonra şöyle üzerine temiz bir sofra bezi örtüp 20 dakika kadar bekletiyorum. Onlar orada beklerken biz üzerine süreceğimiz sosu hazırlayalım. Şöyle birkaç yemek kaşığı kadar yoğurda 2 yumurta sarısı ilave ettim ve bir miktar birkaç kaşık da su ilave ettim. Tabii bu yetmeyecek. Ben birkaç kez böyle bu sostan hazırladım. Şöyle 20 dakikanın sonunda fark ediyorsunuz tekrardan mayalanmış. Tepsi mayası gelmiş gibi olduğunu düşünün. 250 derece önceden ısıttığım fırına vereceğim. Hazırladığımız yoğurtlu karışımı tüm ekmeklerimizin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum ve dört parmağımla üzerlerine bastırıyorum ekmeklerimi. Çok dip dibe koymayın. Sizler de böyle benim gibi hafif aralıklı koyun, birbirlerine yapışmasın ekmekler. Sosu her tarafına sürdükten sonra tekrardan şöyle dört parmağınızla üzerlerine bastırıp çok ince olmayacak şekilde hafif bir bastırıyorsunuz. Bu şekilde fırına veriyorum. 10-15 dakika içerisinde hemen pişiyor zaten. Sizler dilerseniz bu esnada çörek otu veya susam da kullanabilirsiniz. Ben sade bırakmak istedim. Ve artık fırına gitmeye hazır ekmeklerimiz. İlk tepsimiz pişti arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, gerçekten çok güzel oldu. Hem kokusuyla hem görüntüsüyle hem de dokusuyla gerçekten çok çok güzel oldular. Şöyle ilk tepsimi boşalttıktan sonra artık diğerlerini tek tek bu şekilde pişirmek için gidiyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Hazırladığımız sostan sürüyorum. Belirttiğim gibi sizler çörek otu, susam da kullanabilirsiniz. Üzerlerine bir miktarı öyle, bir miktar da sade bırakabilirsiniz. Sosumuzu sürdükten sonra parmaklarımızla bastırıyoruz. Çok fazla yüksek kalmasın diye şu şekilde. Zaten fırında onlar pişerken tekrardan yükselecekler. 3-4 parmağınızla bastırarak bu şekilde tüm ekmeklerimi pişiriyorum arkadaşlar.
Şöyle ikinci tepsimiz de pişmek için fırına girdi. Başından ayrılmayın çünkü dediğim gibi 10-15 dakika içerisinde en geç pişiyor çünkü çok çabuk pişiyorlar. Çok kısa bir sürede piştikleri için başından ayrılmayın. Okula giden çocuklarınız da varsa eğer gerçekten bu onlar için de çok güzel. Hayat kurtaran bir hamburger ekmeği diyebilirim. Şöyle isterseniz içerisine çocuklarınızın sevdiği şeylerden koyup beslenmesine de koyabilirsiniz bu arada. Son tepsim artık fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Tüm hamburger ekmeklerimi pişirdim. Şöyle 2 kilogram undan tam 30 adet kadar hamburger ekmeği pişirmiş olduk. Gerçekten yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. O kadar güzel oldular ki şöyle fark edebiliyorsunuz yumuşaklığını, dokusunu. Gerçekten çok çok güzel ekmeklerden biri diyebilirim. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Difriziniz, derin dondurucunuz varsa bu şekilde benim gibi yapıp elinizin altında hazır olsun. Böyle bitirdikten sonra ılıklığı üzerindeyken buzdolabı poşetine koyup derin dondurucunuza koyarsanız 3-4 saat önceden çıkarıp kenara koyarsanız ilk yapmış gibi böyle yumuşacık olurlar. Çocuğunuz varsa eğer okula gidiyorsa bu şekilde yapıp arasını açıp sevdiği şeylerden de koyup okula da beslenmesine de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.